Sayın Özdemir.
Teşekkür ederim başkanım. Türkiye'de ve Suriye'de depremzedelere destek amacıyla Avrupa Birliği Komisyonu'nun öncülüğünde Uluslararası Bağışçılar Konferansı düzenlendi. Toplanan yedi milyar euro içinde Suriye'ye aktarılacak desteğin tamamı hibeyken Türkiye'ye aktarılacak desteğin dört nokta üç milyarı kredi, bir nokta yetmiş beş milyarı ise hibe olarak verilecek. Siyasi iktidar bu paraları geçen hafta mecliste yasalaştırdığı Afet Fonu'na aktarmayı planlıyordu. Ancak yasanın Avrupa Birliği mevzuatına uymaması nedeniyle gerekli ek düzenlemeler yapılana kadar bu desteklerin Birleşmiş Milletler bünyesindeki kurumlar üzerinden aktarılması bekleniyor. Yardımların nerelerde, nasıl, şeffaf ve denetlenebilir şekilde harcanıp harcanmadığı konusunda sadece ülke içinde değil, uluslararası alanda da bir güvensizlik hakimdir. Toplanan fonun düşük olması nedeni de işte bu güvensizliktir. Tüm uyarılarımıza rağmen yeniden Afet İmar Fonu geçen hafta kabul edildi. Bu fonun bir an önce Avrupa Birliği mevzuatına uyumlu hale getirilmesi ve toplanan paraların da şeffaf şekilde depremzede